Evet, sevgili Emrah, seninle hep online yaptık.
Merhaba.
Bugüne kısmetmiş. Bugün çok böyle röportaj yaptık. Sanki herkesle 40 yıldır tanışıyormuşuz gibi.
Evet.
Yani online yapmış mıyız, fiziki mi yapmışız? Böyle artık her şey karıştı. Şimdi senin çok uzun bir şeyin var. Şurada okuyacağım. Sevgili Emrah Şahin, Çiçek Sepeti, Pazar Yeri Operasyonları ve Satıcı Deneyimi Direktörü.
Evet.
Pazar yeri çok gündemde. Sen çok deneyimli bir arkadaşımızsın. Önceden de farklı firmalarda da yer aldın.
Teşekkürler.
Nereye gidiyor pazar yeri? Ne oluyor?
Valla tam gaz gidiyor.
Süper.
Sektör zaten
İki haneli.
iki haneli büyüyor.
Abi adam o kadar heyecan yaptı ki bak iki hane mi üç hane mi böyle gidecek?
Evet, evet.
Belki de üç hane olmuştur yani, bilmiyorum. İki hane mi?
Sektör iki hane büyüyor ama biz üç hane büyüyoruz.
İki hane.
O yüzden bizim için oldukça pozitif.
Oo. <laughs> Süper. Tamam.
Çiçek, yenilebilir çiçek, yurt dışı operasyonları derken pazar yerinde de artık milyonlarca ürün, binlerce satıcıya ulaştık. O yüzden oldukça memnunuz. Hani pandeminin tabii e-ticarete çok pozitif katkıları oldu.
Doğru.
Biz de bu katkıları kendimiz açısından avantaja çevirdik. Pozitif yönde ilerliyor. İyiye gittiğini düşünüyorum.
Yurt dışı neresi?
Yurt dışı İspanya, Meksika, Vietnam, Kolombiya gibi farklı ülkelerde vardık.
Oo. Kolombiya.
Evet, evet.
Abi çok acayip bir yer ya. İngiltere falan demiyorsun, Kolombiya diyorsun.
Kolombiya diyoruz. Türkiye'deki aslında çiçek alma kültürüne çok benzer bir kültüre sahipler.
Evet.
O yüzden önceliklendirilen ülkeler arasındaydı.
Harika.
Yakın zamanda da Avrupa'da yeni yatırımlara adım atacağız. Çok kısa vadede inşallah onları da tüm kullanıcılarımızla paylaşmayı hedefliyoruz.
Herkesin şu anda gıpta ettiği ve başlamak istediği yurt dışı operasyonları siz çoktan başlamışsınız.
Evet,
Ta Kolombiyalara falan gitmişsiniz.
evet, evet.
Harika, süper. Peki şimdi son 3 aya girdik.
Teşekkürler.
Bugünkü konumuzda biliyorsun e-ticaret nereye gidiyor?
Evet, evet.
Son 3 ay çok yoğun mu geçer? Bir yandan da fiziki mağaza başladı, AVM'ler açıldı.
Doğru.
Ne görüyorsun?
Valla açılmalar sonrası tabii sektör biraz durağanlaştı. Özellikle Temmuz, Ağustos, yaz dönemi bayramla birlikte etkilendi.
Yaz dönemi. Evet.
Ama Eylül'deki işte okula dönüş, şehre dönüşle birlikte tekrar ivmelendiğini görüyoruz. Sektörde her kategorideki farklı satıcılarımızla görüştüğümüzde de herkesin beklentileri yüksek. Hem stok anlamında hem fiyat çalışmaları, yeni ürünler anlamında herkes yatırımlarla geliyor. 11-11 ile başlayacak. Sonrasında Black Friday, Cyber Monday, bizim için Öğretmenler Günü, en uzun gün, yılbaşı alışverişi derken 2 ay böyle soluk soluğa bir dönem olacak bizim için.
Evet. 11 11. Ha, doğru.
Tüm kullanıcıları, müşterilerimizi de bunları takipte kalmaları için tavsiye ediyoruz.
Harika. Sen söylerken ben bile bir beni şey bastı çünkü biliyorum çok sevdiğimiz dostlarımız var o dönemde 11-11, Black Friday, Cyber Monday, bilmem ne o bu şu, bir de sizin ekstra işte önemli günler var.
Cyber Öğren, evet, aynen.
O dönemlerde uykusuz geceler ama bunların da inşallah verdiğiniz emeklerini de karşılığını alırsınız.
Evet, İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim katıldığın için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.